Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Yenikapı'dan gerçekleştiriyoruz. Yanımızda sunucu Musa Ada
Var.
Ada abimiz var. Su ismi Ada değil mi?
Ada, evet evet.
Niye su isim Ada Musa, Musa abi?
E, çok güzel bir şey. E, biz ilk önce İstanbul Heybeliada'dan Karadeniz'e gitmişiz. Onun için atalarımız e, soy ismi kanunu çıktığı zaman soy ismimizi Ada vermişler.
Nereli Musa Ada abimiz?
E, ben Giresunluyum.
Giresun.
Giresun Göreleliyim.
O Görele. Geçen Görele'deydim.
E, ve Karadeniz derneklerinin de yurt dışında, yurt içinde, Türkiye'nin her tarafında sunumunu yapıyorum. Bu yalnız Giresun'un değil, Karadeniz derneklerinin hepsinde de program yapıyoruz. Yıllardan kırk yıldır yapıyorum bu işi.
Mavi Karadeniz'de.
Mavi Karadeniz Televizyonu'nda da program yapıyoruz tabii ki.
Bu arada
Ee, ve, ve şimdi e, Giresun günlerindeyiz. Efendim Giresun günleri e, on beşincisini düzenliyoruz. E, e, ana teması bu sene on beşinci Giresun günlerinde turizm. Onun için e, Giresun günlerine ilk başladığımızda Giresun kabuğunu kırdı diye başladık. Bugün de Giresun'dan nefes al diyoruz. Eğer yaşamak istiyorsanız, huzurlu olmak istiyorsanız, uzun ömürlü olmak istiyorsanız ve dünyadayken cennette yaşamak istiyorsanız Giresun'a gelin. Çünkü Giresun Yenikapı İstanbul'da, burada şimdi Giresun'da ve İstanbul'da buluşabilmek umuduyla hepinize iyi günler diliyorum efendim.
hocam şimdi e, bu arada Fuat Gülşen'e e, Karadavut'a da selamlar gönderiyoruz.
Elbette Mavi Karadeniz Televizyon Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Fuat'a ve bugün programın en tabi bugün programda sahnede olacak olan Kara Adam, Kara Davut'a selam olsun.
Evet, Mavi Karadeniz. Burada mı bugün, burada mı? Ha, gör. Öyle mi? Pekala soralım, e, evli mi bizim?
Herhalde sahnede. Tabii evliyim, üç çocuk babasıyım, iki kızım bir oğlum var.
Maşallah. Hemen hemen.
Evet.
Ha oğlum mu? Hemen hemen.
Evet.
Evet, Allah bağışlasın. Ee, buradan e, sizin e, sunuculuk hayatınızda, sanat hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, nice sunumlar. Yaş kaç oldu bu arada? Yaş.
E, yaş artık var, altmışa doğru geliyor.
altmış, ha, aynen. Yani altmışa yanaşıyor ama göstermiyor.
Yaklaşıyor.
Böyle çok böyle şeysin yani, bu hareketli, neşeli bir, değil mi?
Çok teşekkür ediyorum. E, ben de e, Miraç T V'ye çok teşekkür ediyorum.
T V.
İyi yayınlar diliyorum.
İzliyor musun? İzliyorsun değil mi? Rastladın değil mi yanına?
Ara sıra tabii rastladığım zaman izliyorum.
Bu bir sürpriz oldu sizin için.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Feshane'den gerçekleştirdik. Ee, Mavi Karadeniz Televizyon program sunucumuz kim?
Teşekkürler.
Kim?
Musa Ada.
Musa Ada abiyle kısa bu ayaküstü bir röportaj yaptık. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam değil mi?
Eyvallah. Tabii çok teşekkürler.
Yakışıklı bir el salla kameraya yayına çıkalım.
Eyvallah Miraç T V izleyicileri selam olsun.
Eyvallah.